Bir zahmet anlarsın halimi.
Elim boğulamaz senin cebin deliktir dedi.
Selamlar, ben TikTokçu eleştirmeniniz Juadis. Bugün her zamanki gibi sosyal medyanın arka deliği olan TikTok ve kendini fenomen olarak nitelendiren ama zamanında insan dolandırıcılığından gözaltına alınan, gördüğüm kadarıyla da adam yaraladığı için ev hapsi alan Cansum adlı TikToker hakkında konuşacağım. Öncelikle zaten artık günümüzde TikTok'un nasıl bir yer olduğunu anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi eyvallah, takip ettiğin konulara veya olaylara göre keşfetiniz değişiyor olabilir de genel olarak en azından gördüğüm kadarıyla karşıma %99.99 oranında vasıfsızlar çıkıyor. Hatta birazcık daha bu şekilde devam ederse sarı siteden keşfeti temiz TikTok hesabı almayı düşünüyorum. Yani beni öyle bir kıvama getirdiler. Neyse, dün de Twitter'da dolaşırken karşıma Cansum adlı TikToker'ın videosu çıktı. Ama bu video daha öncesinde karşıma çıkan göt sallamalı, arkada şarkı çalarken sadece ağız oynatmalı vasıfsız objenin videosu değil, çok daha fazlasıydı.
Ne oldu? Sana ne? TikTok'umu açtım. Açtım o çocuğu. Ananı s**eyim, senin ananı babamın y***a girsin. Tamam. İbne. Burası benim evim lan yavşak. Kiracısı. Aç köpek. Aç köpek.
Ablacım bu tam olarak ne ya? Bakın bu kanalda daha öncesinde ucube kelimesinin vücut bulmuş halini bulmuştuk. Cringe kelimesinin vücut bulmuş halini bulmuştuk da. Bu kadın varoş kelimesinin vücut bulmuş halini geçiyorum, mutasyon geçirmiş hali. Tamam, ben de günlük yaşantımda küfür kullanıyorum da muhtemelen ilk defa birisinin kurduğu cümleyi küfürle başlayıp küfürle bitirdiğini görmüş olabilirim. Bu olayı araştırdığım kadarıyla ucubemiz TikTok'ta bağıra çağıra canlı yayın yaparken, ki bu kadından beklenir, normal bir şey. Alt komşusu da bu konudan rahatsız oluyor ve rahatsızlığını dile getiriyor. Sonrasında da tabii ki ucube kadın böyle cevaplar veriyor. Oğlum vallahi ileride bir yerde taşınırken semti, sokağı, ev sahibini, komşuları harbiden iyi araştırmak gerekiyor. Yoksa böyle bir yaratıkla aynı sokakta ve bir de aynı binada oturursam yani artık devamında ne olur bilemem. Videonun başında gördüğüm kadarıyla önce tartışma başlıyor. Direkt olarak içeriden telefon alıyor. Arkadaşlar canlı yayındayız şu anda. Bana saldırı var yani anlamadım, komşu saldırıyor falan diye kayıt altına alıyor. Ben gerçekten artık bu TikTok canlı yayınındakilerin her şeyi kayıt altına almasına katlanamıyorum. Yani bunlar sıçarken falan da kayıt yapıyor mu? Bunu merak ediyorum ama bir yandan da merak etmek istemiyorum. Ha derseniz ki sadece bu kadarıyla mı kalıyor? Nerede? Eğer konu TikTok'sa biliyorsunuz ki her zaman devamı geliyor. Dostlarım şakası söylüyorum, bugün konuşacağımız ve akıl sağlığımızı kaybedeceğimiz çok fazla konu olduğu için akşam saat 9'da yayın açmayı düşünüyorum ve bu canlı yayına da özel olarak hepinizi davet ediyorum. Çünkü bu yayına her biriniz katılabileceksiniz. Ne yapalım? Günün sonunda kaybettiğimiz akıl sağlığını da bir şekilde geri kazanmamız lazım değil mi? Katılmak için yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Videonun açıklama kısmındaki linkten GrandRP'ye kayıt oluyorsunuz. Kayıt olurken de bayrak seçmeniz gerekiyor. Burası çok önemli çünkü biz İngiltere 3 bayrağını seçtik. Kayıt işlemi bittikten sonra launcher'ı indirip oyuna giriş yapıyorsunuz ve karakterinizi oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında otelin lobisinden bizim Mesude ablaya geliyorsunuz ve çıkan seçeneklerden aileye katılmak istiyorum seçeneğine tıklıyorsunuz. Açılan sayfada sol tarafa Rebels yazıyorsunuz ve ailemize katılıyorsunuz. Ha bu arada eğer açıklama kısmındaki linkten GrandRP'yi indirir ve kayıt olursanız ekranda gördüğünüz 3 arabadan birini 7 gün boyunca kullanabileceksiniz. O yüzden hepinizi yayınımıza ve ailemize bekliyorum. Çünkü bugünlerde en çok ihtiyacımız olan şeylerden birisi mental sağlık. Toparlayabileceğimiz tek yerde GrandRP. O zaman şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Ben niye aşağı iniyorum erkek? Sen kapıya gelsene, ben seni s**eyim kapıda gel. Tamam gel.
Gel oğlum, benim cezam var. Sen kapıya gel. Kapıda cezası yok. Gel. Kapıya gel.
Ben niye aşağı geliyorum erkek, sen yukarı çık. Slay Queen aşko oldu mu sana varoşko. Bugünün bu videosuna özel abone olan ve videoyu beğenen 3 şanslı kişiye cringe antidotu hediye ediyorum. Çünkü harbiden bu yaratık muhtemelen birazdan bize cringe mutasyonu geçirtecek. Ha bir de sadece erkek yukarı çık da değil. Sen yukarı çık, ben seni s**eyim kapıda. <laughs> Oğlum ne kadar iğrenç ya. Gerçekten izledikçe ve gördükçe midem bulanıyor böyle insanlardan. Ve bunlar dışarıda böyle mükemmel insana oynuyorlar ya bir de. İşte ben TikTok'ta şöyleyim, içerikler üretiyorum, videolar yapıyorum, canlı yayınlar yapıyorum, paraların anasını ağlatıyorum. O sırada canlı yayınlar.
Servet Sayar, karımı sen. Yüce adalet senin cezanı verecek.
Hani psikolojik sorunlu bir tip olduğunu anlamam çok da zor olmadı ama bu psikolojik sorun gerçekten bayağı büyük bir sorunmuş. Önce karşı cinsi küçümsedikten sonra, gerçi böyle diyorum da yani bu ucubeye karşı cins ne demek diye sorsam muhtemelen LGBT falan diye cevap verip beni dellendirir, orası da ayrı konu. O yüzden gelin bir videoyu bitirelim.
Seni a**ına sokma. Sen kadın mısın lan? Sen kadın mısın lan, erkek gönderiyorsun yavşak. A**ım. Kapıya gel. Gel.
İşte asıl eleştirmemdeki sebeplerden birisi de bu. Bu kadının ev hapsi cezası var ve gördüğüm kadarıyla da adam yaralamaktan dolayı. Oğlum valla son zamanlarda bu TikTok özellikle toplama kampı gibi. Biri terörü destekler, diğeri adam yaralar, diğeri pedofillik yapar, diğeri farklı farklı bir ton şey yapar. Hani düzgün adam bulmak samanlıkta iğne aramaktan daha zor. Şimdi bu yaratığın neden adam yaraladığını bulamadım da böyle tiplemelere zaten siz bir şey yapmasanız da bunlar yine bir şekilde bir bardağa kulp bulur, size saldırır. Genelde de hep böyledir. Bu kadını gördüğümde aklıma gelen ilk şey, mesela lise zamanında da çok sesini çıkaramayan bir arkadaşım vardı sınıfta. Sınıfta da bu ucubeye benzer apaçi kıza sadece silgi vermediği için. Bakın parayı geçiyorum, çantasını geçiyorum, kıyafetini geçiyorum. Sadece ve sadece ufak bir silgiyi vermediği için. Bahsettiğim apaçi kız çocuğu okulun çıkışında bayağı bir dövmüştü ve çocuk günlerce okula gelememişti. Ve işin en kötü kısmı da bu tarz insanları polise şikayet etsen ayrı dert, etmesen ayrı bir dert. Yani hem topluma zararları var hem de adamı paradoksa sokuyorlar. O yüzden böyle birini mi gördünüz? Direkt uzaklaşın abi. Bırakın aynı ortamda olmayı. Gerekirse aynı platformda bile barınmayın. Çünkü bu tarz yaratıklara hiçbir şekilde laf anlatamazsınız. Bak hani birkaç tane videosuna sinirlenmiştim ama gördüğümde götümle güldüğüm tek videosu bu olabilir. Çünkü arkadaş çiftleşme dönemindeki T-Rex'ler gibi ses çıkarıyor ve hareketler yapıyor. Ah gerçekten kafayı sıyırıyorum. Hani bir de bu yayının anlık olarak 14.000 izlenmesi. Evet baya baya anlık olarak 14.000 salak bu yayını izliyor. Salak diyorum çünkü bu vasıfsızı izlemenin hiçbir hayatına katkısı olmayacak. Sadece ve sadece zaman kaybı yaşıyorsunuz. Bir de bu yaratık kadın bildiğin fenomen oğlum. Baya baya 100.000 aşkın takipçisi, milyon izlenen videoları var. Ah canım ülkemin güzel insanları, ne zaman akıllanacaksınız be? Günümüzde televizyonlarda kamu spotu olarak sigara kullanmayın, alkol kullanmayın gibi şeyler çıkıyor. Emin olabilirsiniz bizim çocuklarımız olduğu zaman televizyonda izleyecekleri şey ne olacak biliyor musunuz? Sosyal medyayı kullanmayın. Evet böyle olacak çünkü farkında değilsiniz ama izlediğiniz bu insanlar sizin beyin hücrelerinize gerçekten zarar ve hasar veriyor. Bu kadında en güldüğüm ikinci şey de hiçbir vasfı olmamasına rağmen profiline yazdığı yazı. Abi gerçekten bu videolardan sonra o profil açıklamasını gördükten sonra utancımdan iki gözümü çıkarıp götüme sokacaktım. O tarz Fazla bir şey yazmış. Bir cansum tatlı kolay yetişmiyor. Star. <laughs> Ablan star bebeğim. <laughs> Ne star ne star vallahi. <laughs> Şöylelerinin kendini bir de fenomen ve star olarak nitelendirmesi yok mu? Of oğlum vallahi çok komik. Farkında mısınız bilmiyorum ama neredeyse genel olarak vasfı olmayan herkes ünlü. Şu an muhtemelen TikTok hesabı kurup sadece çikolatayı burnumla yemeye çalışsam muhtemelen bu salaklığımdan dolayı günlük 1000-2000 TL kazanırım. Bakın tekrar diyorum, şimdi izleyeceğimiz kadın kendine fenomen diyor.
Ya of çekmesin ya.
İnadına çekeceğim sana.
Ya nasıl insansınız ya?
Cansum kolay yetişmiyor. Muhtemelen bahsettiği şey dolandırıcıların kolay yetişmediği ve evet yani haklı. Dolandırıcı kolay yetişmiyor. Bu tarz insanların toplumdaki yerinin ne olduğunu söyleyebilecek birisi var mı ya? Gelin bana söyleyin, bunu saatlerce gerekirse tartışalım. Bu kadının mesela toplumdaki yeri tam olarak ne? Bakın ciddi söylüyorum, bana kalırsa böyle insanlar topluma kazandırılmaması gereken ama bir şekilde yanlışlıkla da olsa kazandırılmış tehlikeli kişiler. Ve emin olabilirsiniz en tehlikeli insan tiplerinden birisi de bu. En azından gördüğüm kadarıyla bunların topluma hiçbir yararı faydası yok. Tamamen zararı var. Neredeyse her gün her saat TikTok'ta bu hareketleri yapan ve yapmaya devam eden, kavgalar eden birisini neden hala daha bakanlıklar denetlemiyor? Ben bıktım bakanlıkları eleştirmekten. Oğlum madem denetleme olmayacak bu bakanlıklar niye var? Denetleme değil de yasak getirmek için mi? Bakanlıklar denetlemediği için zaten bu tarz insanlar bu kadar rahat takılıyor. Birincide tepki almıyor, ikincide tepki almıyor, üçüncüde baktılar gördüler tepki alıyor. İşte o zaman kamera karşısına çıkıp son kozlarını oynuyorlar. Kafayı sıyırıyorum ya. Ciddi anlamda son zamanlarda gördüğüm ve eleştirdiğim kişilerden dolayı akıl sağlığımı kaybetmeye başlıyorum. Bittim oğlum, ben de akıl makıl bırakmadınız abi. İnsan çocuğunu kamera karşısında bırak ağlatmayı. Oğlum benim çocuğumun gözünden bir damla yaş aksın, ben dünyayı yakarım ya. Kısacası bu tür insanlar hem kendileri hem de etrafındakiler için gerçek bir tehdit oluşturuyor. Çocukları sadece kendi çıkarları için kullanıyorlar ve tabi bu da çocukların sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişmelerini imkansız hale getiriyor. Bu tarz zararlı etkenlerden korunmanın en iyi yolu belki de çocukların daha sağlıklı ve güvenli bir ortamda, gerekirse akrabalarının yanında büyümesi olabilir de bu tarz bir ucubenin akrabalarına ne yapacağını hayal bile edemiyorum. Ama kesinlikle bu kadın ve benzerleri sert bir şekilde denetlenmeli ve gerekirse çocuklarından uzak tutulmalı. Günün sonunda söylediklerimi anlamayacağının farkındayım ama arkadaşlarını, dostlarını, erkek arkadaşını, eşini veya farklı birini düşünmeyebilirsin. Maymun akıllı olsan bile çocuklarını düşünmelisin. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord ve sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin ve adios.